Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz küçük minik tatlı lastik tokamızdan yapacağız. Çocuklarda, bebeklerde, bebeklerde de çok şık duracaktır. Çünkü küçük olduğu için çok tatlı duracağını düşünüyorum. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evinizde hangi ip varsa ya da alırsanız hangi renk almak istiyorsanız istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler: bir adet lastik tokaya ihtiyacımız var. İpimize ihtiyacımız var ve ortasına boncuk, inci de olabilir bu. Ben de böyle küçük harfli şeyler, boncuklar var. Onlardan da olabilir. Yani aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Bu ortasına yerleştirmemiz için bir tane boncuğa ihtiyacımız var. Şişe ihtiyacımız var ama şişe olmasa da kalemle yapabilirsiniz. Makyaj fırçanız varsa fırçanızla da yapabilirsiniz. Fırçanın arka tarafıyla. Hiç sıkıntı değil. İstediğinizde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde krem rengi bir ip kullanacağım bu defa. Şöyle tokamızın içi. Krem rengi ipimizi böyle iki kat yapıyorum. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şişimizi, ipimizi bu şekilde geçiriyorum. Bu arasından iki parmağımı sokuyorum. Bir buradan alıyorum, bir buradan. İlmek atıyorum bu şekilde. Bir buradan, bir buradan alıyorum. Bu şekilde çıktı. Tekrardan göstereyim. Bir buradan alıyoruz, bir buradan ilmek atıyoruz. Bir buradan, bir buradan. Evet, bu şekilde yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane ilmek atmamız gerekiyor. Ben hemen ilmeklerimi atıp devam ediyorum. Evet, ben yirmi iki tane ilmek attım. Şimdi şuradaki ipimizi kesmemiz gerekiyor. Evet, kesiyorum. Ve buramıza, buraya düğüm atıyorum. Sağlamlaştırıyorum iyice çünkü çıkmaması istiyorum. Evet. Ve buradaki iplerimizi keselim. Şu ipleri de hatta yakabilirsiniz şöyle. Bu altta kalacağı için sıkıntı olmaz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi ben böyle iğnemize ipimizi geçirdim. Bu örgülerde kullanılan iğne. Ucu birazcık sivri değil, batmıyor hiçbir şekilde. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer ki yoksa normal bir iğne de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Şu şekilde ilmeklerden iğnemizi geçirip alıyorum. Evet.
Bütün ilmeklerin içinden geçip bu şekilde iğneme doğru alıyorum ilmeklerimi. Bu şekilde tamamlayıp tekrar devam edeceğim. Ben bu şekilde iğneme ilmeklerimi geçirdim. Bu şekilde ipimi alıyorum hepsini. Artık iğnemizi çıkartabilirim. Evet. Buradan ipimizi biraz çekiyorum ve sıkıştırıp bağlayacağım. Elinizi destekleyerek sıkıştırabilirsiniz. Evet. İnce iplerde çok sonuç yani güzel olmuyor. Olabildiğince kalın ip kullanırsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani şu şekilde elimizi düzeltiyorum. Bir düğüm daha atacağım. Sağlam olmadığını düşündüm. Evet. Yine iplerimizi kesiyoruz. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi ortasına boncuk yerleştireceğiz. Ee, boncuk yerleştirecektim ama fikrim değişti. Böyle bir tane mor pomponum var küçük. Bunu yerleştirmek istiyorum. Ee, silikon tabancasını kullanacağım ama evinizde hangi yapıştırıcı varsa olabilir. Hiç sıkıntı değil. Ya da e, şeyde kullanabilirsiniz. Yani iğneyle de dikebilirsiniz. İğne, iğne de kullanabilirsiniz. Örgü olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Evet, bu şekilde ortasına bir miktar silikon bırakıyorum ve pomponumuzu yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir çiçek oldu. Şimdi lastik tokamızı yapıştıracağım. Yine dediğim gibi ben yapıştırıyorum videoyu, hani çok uzasın istemediğim için. Ama siz yani dikebilirsiniz de, örgü olduğu için hiç sıkıntı olmayacaktır. Şurasını da altına verelim. Evet. Şu şekilde lastiğimizin katını açıyorum. Bir miktar silikon sıkıyorum. Dikerseniz daha sağlam olacaktır. Bu şekilde çiçeğimizi yerleştirelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir, bir sonraki videoda da yine bir toka çekmeyi düşünüyorum. Daha birçok böyle toka yapmak istiyorsanız, görmek istiyorsanız lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.